Merhaba arkadaşlar, Usta Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlere ölü köylerle ilgili bilgiler vereceğiz. Bir de belki bir iki tane dostluk savaşı yapabiliriz. Evet, ilk öncelikle ölü köyler 650-800 kupa arasında çıkıyor. Köy binası 6, 7, 8, 9'da daha az çıkıyor. 6, 7, 8'de çok ölü köyler çıkıyor. Şu anda benim kupam gördüğünüz gibi 705. Ama şimdi bak mesela bir ölü köy arayalım. Ama bak köyler böyle değil aslında. Böyle değil. Şu anda internet bağlantım az. Bak ganimetler bakın çok az geliyor. Bak gelmiyor hatta. Evet bak böyle bir köy geldi ama ganimet az. Tamam neyse bir savaşı bitirelim. Amaç bu değil. Arkadaşlar ölü köyler gece 11.30 11 gibi, 11.30'da daha çok çıkıyor. 11.30'dan gece böyle 3'e 4'e kadar, yani sahur vaktine kadar, Ramazan ayındayız şimdi. Sahur vaktine kadar çok ölü köyler var. Mesela ben dün gece girdim, yaklaşık 1,5 milyon ganimet kastım. Onlarla işte Kareksi sondasını 3'e bastım. Sonra ejderi daha önceden basmıştım. Duvarların bir kısmını 7'ye bastım işte. Öyle yaptım. Evet, internet bağlantısı bu anda yavaş kasıyor. Böyle dostluk savaşı vardı şurada. Yok gitmiş. Hemen söyleyeyim. Bak arkadaşlar bu arada klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Klanımızı gösterelim hemen. Klanım 4 level arkadaşlar. İyi bir klan yani. Kötü değil. İnternet şu anda hakikaten az çekiyor. Hemen ben internet çeken bir yere gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Evet en son klandan bahsediyorduk. Klanımız gördüğünüz gibi 4 level. Klan avantaları 3 tanesi yapılmış. Böyle bağış yükseltmesi var. Evet. Bu klanda hazine maksimum 960 bin oluyor. Normalde kapasitem benim 800 bin. Yani 160 bin artışta. Hemen klanımızdaki kişileri gösterelim. Klanımıza gereken da 1200 az zaten. Ben ganimet kastığım için düştüm kupayı. Zaten profilimde tüm zamanlar en iyisi Altın Lig 2'de 1606 kupa. Hemen klandaki birinci kişi Mami 55. Hemen köyünü ziyaret edelim. Gördüğünüz gibi KB8 güçlü bir köy. Fullemiş neredeyse her şeyi. Profiline bakalım.
Profili gördüğünüz gibi kötü değil. Hemen geri dön diyelim. Birliklerim arkadaşlar, ben ganimet kastığım için birliklerim şu anda yaklaşık bu seviyede oluyor hepsi. Yani böyle en fazla değişiklik işte 25 barbar 25 okçu oluyor. Goblin biraz daha artıyor. Büyücü aynı kalıyor. Klan kaleme hep ejder, büyücü, Valkyrie alıyorum arkadaşlar. O üçünden birini alıyorum. Bazen dev de alabiliyorum. Ama çoğunlukla bunları atıyorlar sağ olsunlar. Benim zaten bağışlarıma bakarsanız 59-60. Çok bir fark yok. Hemen hatta şimdi video 4 dakika olmuş sayılır. Hemen biz yazalım dostluk savaşı atar mısınız diye. Dostluk savaşı atar mısınız? Şunu kadar. Evet. Hatta muhtemelen atacaklar, zaten videoya girmeden önce söylemiştim atar mısınız diye. Evet, ben köyümü inceleyelim. Hemen benim. Köyümde gördüğünüz gibi toplar ve okçu kulelerinin her şey full. Duvarlar 6, az bir kısmı 7. Havanın biri 5'e basılıyor. Havanlarım düşük seviyede, bir de büyücü kulelerim. Hava savunmalarım da düşük. Bunları da bu da bugün bitti. Bu işte gördüğünüz gibi yaklaşık böyle 1,5 gün sonra bitecek. Profilim arkadaşlar çoğu işte köy binası 7 birlikleri, dal kavuk var, dal kavukla binici hariç. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, kapı çarptı. Evet arkadaşlar, arkadan ses geldi. Şu anlık kuzenim burada. Ejderim 2'ye basılıyor. 4 gün 14 saat var. Evet, hemen inceleyelim. Binciyle dal kavuk güzel. Yani karakteri biriktiremedim. Balon az kullandığım için basmadım. Şifacıyı da basmadım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.